Lan dur, ne oluyor oğlum?
Ne oluyor lan?
Abi P U B G Mobile gerçekten, lan dur kadraja girmedik herhalde. P U B G Mobile gerçekten kendini geliştiriyor arkadaşlar. Cidden güzel şeyler geliyor oyuna. Yani efsane şeyler. Hemen giriş yapalım, başlayalım. Dostlar selam kardeşim. Bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün gerçekten oyuna vuruş efektli Scarlet, yani vuruş efektli M iki yüz kırk dokuz. Zaten bu vuruş efektlerinin e, önceki videolarda da söylediğim gibi hani çok da bir anlamı kalmadı aslında. Sürekli her silah böyle vuruş efekti geliyor. Bu buz diyarına özel bir şeydi. Ondan sonra vuruş efektli işte M iki yüz kırk dokuz hepsini böyle göstereceğim. Aynı zamanda işte eski setler geliyor. Maskara desen tekrar geliyor. Maskara geliyor. Birçok eski set geliyor. Bu videoda bayağı detaylı bir şekilde sizlere neyin gelip gelmeyeceğini her şeyi güzel bir şekilde anlatacağım. Videomuza başlamadan önce şu an sağda solda bir yerde gördüğünüz şekilde abone olup bildirimleri tüm olarak ayarlamayı unutmayın. Çünkü abi bu abone olduktan sonra bildirimleri tümü ayarlarsanız, yani üç tane seçenek var. Abone oluyorsunuz. O ekranda çıkıyordur zaten bildirimler. üç tane seçenek var. En üstten tümünü seçmeniz lazım ki her attığım videodan sizlere bildirim gelsin arkadaşlar. O yüzden hani tüm olarak ayarlarsınız. Çok çok mutlu olurum ve hemen böyle aşağı yorumlara bir tane yorum yazmayı, işte bir şeyler yazarsınız siz oraya. Aynı zamanda bir tane de like bırakmayı unutmayın. Like'larınız, yorumlarınız benim için de, videolarımız için de fazlasıyla önemli zaten. Çok fazla lafı uzatmıyorum kardeşim. Ben hemen başlıyorum çünkü gerçekten efsane şeyler geliyor. Bunları hemen sizlere göstermek istiyorum. İlk olarak bu M yedi desenimiz vardı. Bu yedi seviyelik bir desen miydi lan? Bu M yedi desenimiz oyuna geri dönecek arkadaşlar. Ee, bu ekranda çıkıyor yani. Şu an bunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi burada şu an zaten gösteriyor M yedi desenini bak. Oy, bu bayağı güzeldi. Bu zaten eski desen. Bilenler biliyordur bunu. Bu şekilde bak. Final e, son görünüş bu şekilde. Buraya böyle susturucu musturucu takabiliyorsunuz. Zaten bunu eskiden biliyordunuz. Hemen bunu geçelim hatta lan dur. Maskara oyuna geri dönüyor arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz maskara setimiz şu anda oyuna yeniden eklenecek. Aa, bu sekizli sandık var. O mu geliyor lan geri? Yükseltilebilir Scarlet'e geliyor. Vuruş efektli. M on altı zaten şu an premium sandıkta var. O da geri geliyor. Onun dışında bu gördüğünüz eski setler de tekrardan oyuna eklenecekmiş. Yani öyle gösteriyor şu anda. Ve abi bak. Şu an öncelikle videoyu durdurup şurada şu olayı özetleyeyim. Bunun net görünümü yedi seviyelik bir e, M iki yüz kırk dokuz oyuna geliyor. Oyun görünümü yok. E, sadece fotoğraf olarak görebiliyoruz. Şu an fotoğraftan bir tık böyle bir tık sade gözüküyor olabilir ama bunun oyundaki hali çok çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü bunun vuruş efekti var. Onu göstermemiş videoda. Bunun vuruş efekti de var. Ekranda bir şekilde falan çıkıyordur vuruş efektinin nasıl olduğu, onun rengi mengi. Hani vuruş efektli bir M iki yüz kırk dokuz geliyor, yedi seviye yükseltilebilir. Baya baya iyi yapmışlar. Gerçekten baya iyi yapmışlar. Hemen izleyelim. Bak bir seviyesi böyle abi. İkinci seviyesi bu şeydir muhtemelen. Aynen bak şimdi bak. Gelişecek gitgide bak.
üç seviye falan böyle abi. Ondan sonra final görünümü de bu şekilde, son görünüş. Cidden çok iyi yapmışlar. Ee, ölüm sandığı da bu şekilde arkadaşlar. Bakın bayağı iyi yapmışlar lan. Bunun şu an dediğim gibi vuruş efekti de ekranda çıkıyordur. Çok iyi abi bak. Gerçekten M iki yüz kırk dokuzu fena yapmışlar. Oyun gitgide böyle desenlerin görünümünü, kalitesini falan artırıyor. Yani eskiden de geliyordu ama bu en son, yani en sonlarda gelmiş M yedi deseni var yani. Bir dakika göstereyim onu hemen. Oyun artık o kadar kalitesini arttırdı, güzel şeyler getiriyor ki yani şu desen bile artık bize kötü geliyor abi bak. Bu desen bile artık yani benim gözümde şu an kötü o en son gelmiş desenlere göre. Hani bu ilk geldiği zaman da bu da çok iyi geliyordu gözüme. Yani bu ne anlama geliyor abi? Bir şey geliyor, bu çok böyle bize eski kötü geliyorsa bu oyunun kendini geliştirdiği anlamına geliyor ve cidden hani bu olayı güzel yapmışlar. Bak şu an bu M yedi deseni final görünüm falan. Eskiden gözüme çok iyi geliyordu ama bu en son gelen M yedilere göre kötü geliyor abi. Çünkü gerçekten oyun gitgide kendini geliştirmeye başladı. Güzel şeyler getirmeye başladı diyebiliriz. Ve M iki yüz kırk dokuzdan sonra efsane bir Scarlet deseni geliyor. Bu arada hemen şurada bir durduracağım. Bir M iki, M iki değil pardon, U M P deseni geliyordu oyuna. Bunu önceki videolarımızda göstermiştik. Onu da hala izlemediyseniz ekranda çıkıyordur, izleyebilirsiniz. Orada bir U M P deseni vardı. Bu Scarlet'den o U M P vibe'ını aldım ben. Gerçekten benzetmişler bu arada onu. Bu Scarlet de inanılmaz. Bak oyunun en iyi Scarlet deseni geliyor diyebilirim sizlere. Abi buna yine fotoğraf görünümü var. Yani fotoğrafta bile böyle görünüyorsa şunun oyundaki görünümünü hayal edin arkadaşlar. Dediğim gibi oyun içi görünümü pek belli olmamış belli ki. Hepsi belli olmamış zaten bunun. Şöyle yapmışlar arkadaşlar bak. Ee, ölüm sandığı da bu şekilde ama inanılmaz iyi değil mi? Baksana abi şuna. Gerçekten çok iyi yapmışlar. Gerçekten inanılmaz iyi yani. Bu desen, Scarlet deseni muhtemelen oyuna gelen en iyi Scarlet deseni olabilir benim gözümde. Bu arada bunun da vuruş efekti var. O da ekranda bir yerde şu anda çıkıyordur. Yani bunların da vuruş efekti var. Bu gelecek M iki yüz kırk dokuzun da bunun da vuruş efekti var. Abi adamlar bayağı vuruş efekti silah getirmeye başladı yani. O Q B S'in falan da var. En sonki videoda gösterdiğimizde. Yani bayağı bayağı güzel desenler oyuna eklenecek arkadaşlar. Yani yeni gelen güncellemeler, yeni gelecek olan desenler falan bayağı iyi. Ve bunlar da oyuna geri dönüyor. Zaten bunlar vardı değil mi lan eskiden? Vardı. Vardı abi bak şu çanta bende var hatta. Bunlar zaten eskiden vardı arkadaşlar. Bunlar oyuna geri dönüyor. Yani aynı zamanda bu güzel setlerde oyuna tekrar dönüyor. Bak mesela bu da destansıymış. Bunlar da oyuna geri dönüyor. Yani baya baya güzel şeyler var arkadaşlar ya. Oyun harbi eski şeyleri de getiriyor. Bak şu set zamanında çok iyiydi maskeli olan. Bayağı iyiydi ama şu an böyle gözümüzde eskidi çünkü o kadar güzel yeni şeyler geliyor ki oyuna. Bakın bunlar falan hep geri dönüyor, şu ekranda gördüğünüz her şey oyuna tekrardan geliyor. Zaten sürekli böyle eski şeyleri oyun getirmeye başladı. Şu an elimizdekiler bunlar, yani cidden baya baya iyi şeyler geliyor. Abi şimdi bir özet geçecek olursak buradan neyimiz geliyor? Tekrardan oyuna geliyor. Bu desen zaten bayağı iyi bir desendi biliyorsunuz. Ama şu an benim gözümde bir eski gibi bir şey niyeyse yani yeni gelen desenlere göre. Bu desenimiz geri dönüyor arkadaşlar.
Ondan sonra zaten hepinizin bildiği maskara deseni artı maskara silahı, işte bu eski Scarlet falan filan, destansı üstler, maskara falan filan hepsi tekrar geri dönüyor. Bayağı iyi zaten. Bunların tekrardan geri gelmesi muhtemelen çoğu oyuncuyu, para yatıran oyuncuyu sevindirecektir. Ondan sonra zaten demin de gösterdiğimiz gibi bu M iki yüz kırk dokuzumuz geliyor. Bu da vuruş efekti, baştan söyleyeyim yine. Bu da bayağı iyi. Ölüm sandığı da bu. Şu Scarlet geliyor işte. Kısaca bir özetleyelim abicim. Bu Scarlet dediğim gibi bayağı iyi. Bak bak şu var ya. Şu fotoğrafta böyle duruyorsa bunun bir de normal oyuna gelecek halini düşünün ki zaten daha tam hani seviyelerin hepsi belli olmamış. Fotoğraf olarak gösteriyor zaten. Hani bu Scarlet deseni netleştiğini zaten yine çekeriz muhtemelen. Bayağı iyi bir Scarlet deseni ekleniyor oyuna anlayacağınız. Dışında da eski işte bu setler falan oyuna geri dönüyor. Bayağı bayağı iyi yapmışlar arkadaşlar. Yani bu yeni güncelleme, yeni gelecek olan şeyler bayağı bayağı iyi. Zaten bu savaş sanatları modu inşallah Allah'ın izniyle ya Rabbim şu mod bir an önce gitsin diyorum. Çünkü gerçekten bu modu hiç sevmedim ben savaş sanatlarını. Bir de işte balonu malonu getirdiler. İyice boka sardı. E, millet çatıya atlayıp sandık mandık açıyor. İşte çatıya atlayıp market falan açıyorlar. Oyun iyice bu mod yani olmuyor arkadaşlar. Sarmıyor beni şu anda. E, izlediğiniz şeyler oyuna tekrardan gelecek. Yeni gelecek olan M iki yüz kırk dokuz çok iyi. İşte Q B S var. Önceki videoda göstermiştik. Q B S'imiz var. İşte bu Scarlet var, U M P var. Yani dört tane efsane bir şekilde yeni gelecek desenimiz var ve aynı zamanda maskara geliyor. İşte maskara seti geliyor. Bunda maskara geliyor. Oyun baya baya her şeyi böyle aktif bir şekilde çalışıyor abi oyun. Onu getiriyor, bunu getiriyor, eskileri getiriyor. Oyun yapıyor abi, yapıştırıyor. Millet de parayı yapıştırıyor, oyunda kazanıyor. Zaten dünyanın en çok kazanan oyunu P U B G Mobile'dir. Yani bu netleşti artık. E B G arkadaşlar. Yani biz de alacağız bunları zaten, her videoda söylüyoruz. Biz de E B G alacağız bunları. Neyse dostlarım, çok fazla lafı uzatmayayım. Bu yani bu gösterdiğim şeylerin arkasına bir maç eklemeyi çok isterdim ama video en fazla on on bir dakika falan olması lazım ki sabaha anca yetişsin. Yani arkasına bir maç eklesek video yirmi dakika olsa çok uzun gider yani, yetişmez video. Bu arada bu videoda sürekli saçım elimde. Çünkü saçım böyle şu an daha yumuşak böyle düşüyor. Sürekli saçım elimdeyse bana söylemiş olabilirsiniz. Yapacak bir şey yok kardeşim diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.
Dostlarım videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izleyen kankam, şu anda beni dinleyen kankam, sen var ya adamsın. Buraya kadar izledim videonun sonuna kadar. Kardeşim beton yetmez sana. Yapıyorsun bu işi harbiden. Yani seviliyorsun kardeşim. Hepiniz seviliyorsunuz arkadaşlar. Video on dakika olsun diye bu fotoğrafı ekledim. Zaten on dakika olunca otomatikman video kapanacaktır. Çok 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 seviyorum hepinizi arkadaşlar. Destek için like atmayı, abone olup bildirimleri tüm yapmayı, bir de yorumlar kısmına bir yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.